Arkadaşlar merhaba. Almanya'ya nihayet yaz geldi. Biz de işte dün cumartesi bazı şeyler aldım bahçe için. Bugün Mayıs'ın 9'u pazar günü. Geçen kış o bazı çiçekleri ben şeye koydum. Teleye indirmedim. Bisiklet kulübesine koydum. O da ölmüş. Onun için onun yerine yenilerini aldık. Şu çok sevdiğim çiçek mesela ölmüş. Onun için yenisini aldık. Mandalina ağacını. Bunun yenisini aldık. Sonra hanım bu çiçeklerden aldı. Adını ise bilmiyorum. Ama bunları aldık. Sonra şöyle bir şey var. Gene bu çiçeklerimizi aynı yerden DNA'dan aldık. Büyük bir çiçekçi. Neymiş bu bakalım. Zucchini. Kabak. Süs kabağı değil. Bunun şeyi yapılabiliyor, yenilebiliyor yani.
Evet.
Dolmasını yaparsın. Veya yemeğini yaparsın. Olursa tabii güzel yetişirse. Bu var. Sonra biberimiz var. Şu şekilde. Pepperoni diyor. Bunu kırmızı olmadan yeşilken toplarım ben. Kırmızı olunca sevmiyorum. Ondan sonra gene biberimiz var. 2 tane almışız. Bu neymiş bakalım. Ha, salatalıkmış bu. Mini mini burke. Küçük salatalık. Küçük cinsi. Fazla büyümüyor. Sonra bu çiçeğin yenisini de aldım. Bu çiçeğimiz de öldü. Suya dayanamadı. Kulübeye koyduğum halde. 3 taneydi. 3'ü de ölmüş. Yazık oldu onlara ya. Onun için bunun yenisini aldık. Artık buna güzel bakalım. Bunu güzel yetiştirelim. Sonra şu çiçekleri sen ekmişsin. Onları göster. Onları sen güzel ektin. Şurada var çiçeğimiz. Evet. Şöyle domates fidelerimiz var. Bunları hazır aldık değil mi?
Evet.
Bunları hazır aldık. Evet. Bunların fidelerini hazır aldık ama bu şeylere sen diktin değil mi?
Hayır, öyleydi.
Böyle ha, böyleydi bunlar. Tamam. Bu çiçekleri aldık. Bunun adı neymiş bakalım.
Begonya.
Begonya. Bunlar kışın ölüyor mu? Bir sezonluk mu? Dayanıyor mu suya?
Bir sezonluk bunlar.
Bir sezonluk. Evet. Bir tanesi 3.99. Bu da DNA'dan almışız. Begonya. Evet, güzel. İkisi. Şu da benim geçen seneki videolarıma baktıysanız süs kabağım vardı. Onun çekirdeğini attım bu şekilde. Tekrar çıktı. Bu ayın ortasında tekrar bahçeye dikeceğim bu süs kabağı. Geçen videolarıma bakarsanız nasıl bir süs kabağı olduğunu görürsünüz. Onun fideleri ben diktim. Bir çıkmış. Bu ayın ortasında da bahçeye dikeriz. Şu işte ölen çiçek bu. Bu mandalina ağacı. Bu öldü. Bunun yenisini aldım ya. Buna yazık oldu.
Şurada gülümüz var. Burada iyi büyüdü ha. Burayı sevdi demek ki.
Çok da güzel kokusu var. Çok güzel bir gül o.
Şunları hanım dikmiş gene şey olaraktan. Bu çiçeğin adı ne? Güzelmiş bu da. Mor, orange. Güzel. Evet. Şurada bir çiçek dikmişsin gene. Aynı papatyaya benziyor. Aynı papatyaya benziyor. Şu nasıl bir şey? Bu sahteymiş ya. Plastik ya bu. <laughs> Valla gerçek gibidir ya. Plastik bu arkadaşlar. Evet. Geçen kış soğuğa dayanamayıp ölen çiçek bunlar arkadaşlar. Kulübeye koyduğum halde keleye değil de bisiklet kulübesine koydum. Gene de kurudu. Onun için bunların yenisini aldım. Şurada çiçek var gene. Şurada süs eşyalarını gene çıkardık. Şurada gene bir gülümüz var. Şurada bir gülümüz var gene. Şurada böğürtlenimiz var. Şurada gene bir ekşi olan ayrı değişik bir cins böğürtlenimiz var. Burada gene bir böğürtlenimiz var. Bunu da yeni aldık. Geçenlerde diktim. Şunu da dikeli 3 hafta oluyor. Demek ki erken dikmişiz. Daha havalar buz, geceleri buz yaptı. Soğuk olmuştu. Onun için bunlar da tam tutmadı. Bu boş alana işte domatesleri, aldığımız salatalık fidelerini dikeceğim arkadaşlar. Sol tarafa da zaten soğan dikmiştik. Bu arada çimde arkadaşlar böyle papatya gibi değişik değişik sarı, kırmızı istenmeyen çiçekler çıktı. Çimin dışında yani bunları tekrar bir ilacını aldım. Yarın çimleri biçtikten sonra o ilaçla bu yabani otları, bu çiçekleri ilaçlayacağım. Şurada gene bir gülümüz var. Şurada gene bir gülümüz var.
Evet, bahçenin genel durumu bu arkadaşlar. Şöyle çimleri göstereyim. Çimler gerçekten şey oldu ya. Yani bunun ilacını aldım ben. İşte yarın dediğim gibi çimleri biçtikten sonra hatta o ilacı göstereyim. Şöyle bir ilaç. Şöyle bir ilaç arkadaşlar. Şöyle. Bu nicht Bienengefährlich diyor. Arılara zarar vermiyormuş. Yani ilaçladıktan sonra çiçeklere konan arıları öldürmeyecek bu. Şöyle arkasına bakalım. Evet. 150 mililitre diyor. İlaca 1000 mililitre su ekleyin diyor. 11,5 metrekareye yetiyormuş. Bu şekilde bu ilacını aldım. Bu ilacı suyla karıştırıp pompa, böyle fıs fıslı pompam var. Ona koyup biçtikten sonra bütün o şeyleri, bahçeyi ilaçlayacağım. Çimlere zarar vermiyor. Sadece yabani otları, o istenmeyen çiçekleri falan öldürecek. Yani onlar bir yağ çıkmayacak. Ondan sonra tekrar bir biçtik, uzayacak. Biçtikten sonra herhalde tekrar eski şeyini alır. Göstereyim. Şunların her biri tohum arkadaşlar. Bunlar, şunlar. Şunlar işte. Bunlar her biri tohum. Bunlar rüzgarla yayıldığı zaman her tarafa, ondan sonra bu sarı, beyaz çiçekler, yabani otlar, istenmeyen otlar çıkıyor. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Havalar da zaten yeni ısındı. Daha düne kadar ceketle dolanıyorduk. Yani neredeyse yaz bitecek. Mayıs'ın ortasına geldik. Havalar yeni ısındı. Bazı çiçekleri de erken dikmişiz. Yani Nisan'da falan şey yaptık, diktik. Ondan sonra geceleri don oldu. Soğuk oldu. Çoğu geri öldü yani. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Pazarınız İnşallah iyi geçer. Hepinize saygılar, sevgiler.